Lütfen rahat bırakın bizi. Hapishaneye girmek istemiyoruz.
Siz bir suç işlediniz. Bu suçunuzun arkasında olacaksınız, tamam mı?
Biz bu suç işlemiş olabiliriz ama lütfen bizi affedin. Hapise gitmek istemiyoruz.
Şimdi biriniz King Kong hapishanesine, biriniz de dev solucan hapsine gireceksiniz, tamam mı? Yürüyün lan.
Tamam gidiyorum abi. Olamaz Darkcurse sayısı. Şuraya bakın arkadaşlar.
Ohohoho, hanginiz bana geliyor?
Engincan, ben sanırım burası seçeceğim. Lütfen kendine dikkat et, tamam mı?
Merak etmeyin, dikkat edeceğim.
Görüşürüz Engincan. Umarım orada başarılı bir şekilde hayatta kalırsın. Ölmezsin.
Doğru söylüyorsun senin ya. Her neyse size bu arada Darkcurse sayısı. Eğer arkadaşlar hapishaneden kaçmak istiyorsanız herkes gitsin. Lütfen Darkcurse sayısı. Allah rızası için videoyu beğensin ve kırmızı öptüğünü açsın. Arkadaşlar videoyu beğendiğinizde ve kırmızı öptüğünü açtığınızda like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Like butonu renk değiştirecek. Ama arkadaşlar yapmanız için son 3 saniye ve arkadaşlar eğer yapmazsanız bir daha Minecraft videosu izlemeyeceksiniz. Gerçekten.
Bakın dediklerini yapın, yoksa hapishanene gelirim, seni öldürürüm. 12 saatini dev solucan hapishanesinde, 12 saatini de benim hapishanemde geçeceksin, anladın mı?
Evet tamam merak etmeyin. Ben size karşı buraya kötülük yapmaya gelmedim. Cezamı çekip ondan sonra da gideceğim.
Aferin, umarım öyle olur. Kaçmaya çalışmazsın. Yoksa seni ellerimle birlikte boğarım. Seni goril olarak üstüne çıkarım, King Kong olarak, anladın mı?
Tamam abi merak etme. Hiçbir şey yapmayacağım. Kaçmaya çalışmayacağım. Ayak altında sana yani ne bileyim hiçbir yani uğraş gerçekleştirmeyeceğim. Söz veriyorum.
Aferin, şimdi yürü git solucan hapsine.
Gel bakalım buraya. Sana iki kişilik hapishane vereceğiz. Umarım kaçmaya çalışmazsın. Yoksa seni büyük olarak hep beraber bir araya gelerek yutarız, anladın mı?
Tamam merak etmeyin ya, kaçmaya çalışmayacağım. Siz bana güvenmiyor musunuz?
Aferin, şimdi içeriye gir.
Tamam girdim ya. Olamaz Darkcurse sayısı. Bana arkadaşlar bildiğiniz yani 3 kişilik bir hapishane verdiler. Sizce buradan kaçabilir miyim? Buradaki tel parmaktan kaçabilir miyim arkadaşlar? Hayır. Tuvaletlerin içinde gizli geçitler falan var mı? Yok arkadaşlar ya. Ben burada ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında arkadaşlar şunun içine yani girebilir miyim bu tuvaletine düşünüyorum. Hadi hadi kafamı sokacağım. <coughs> Gerçekten çok kötü kokuyor. Buradan kaçmanın bir yolu yok sanırım.
Huba huba huba, gir bakalım hapishanene.
Tamam giriyorum ya. Of, bir kıza nazik davranır bir kere, tamam mı? Anladın mı? Bir daha böyle davrandığını görmeyeceğim.
Tamam, gir diyorum sana.
Tamam ya, olamaz arkadaşlar. Eğer girmezsem beni yani ne bileyim güç uygulayacak ve sanırım arkadaşlar beni yani hapishanenin en derin kısımlarına götürüp işkence uygulayabilir. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey yapmaya yani izin vermeyeceğim. Ve görümsüz buradan kaçmanın bir yolunu arayacağım. Buradan kaçabilir miyim arkadaşlar? Yatak gerçekten çok sert. Burada yani ne bileyim 12 saat kalamam arkadaşlar. 12 saat kaldıktan sonra da Engincan'ın dev solucan hapsine gideceğim. Ve arkadaşlar sanırım ben buradan kaçmak istiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Yorumlarda yazmayı unutmayın Darkcurse ailesi. Hepiniz yorumlara kalp edeceğim. Beni seviyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kaçabileceğimi yazın, tamam mı? Ben de sizlere kalp atacağım, söz. Selin, sen ne yapıyorsun orada? Yağmur, sen misin o? Evet ya, benim. Ben de buradaki hapishaneye atıldım. Nasıl kaçacağız buradan? Bilmiyorum Yağmur ama sanırım buradan bir kaçmanın yolunu bulacağız bak. Sana söz veriyorum.
Ne konuşuyorsunuz be orada? Gelirsem oraya pataklarım sizi.
Tamam, konuşmayacağız Allah Allah ya. Her neyse arkadaşlar gece oldu. Şimdi birazdan kapılar açılacak. Birazcık 5 dakika mola falan arası var arkadaşlar. 5 dakika molada sen de bizimle birlikte gel, tamam mı? Nereye gidiyorum? Dışarıda bir park var. Oraya yani çıkmak serbest. Tamam, geleceğim oraya. Hadi umarım gelirsin. Her neyse. Aa arkadaşlar duyuyor musunuz sesleri? Evet, mola Sırası açılıyor. Geri dönmezsen seni öldürürüz, solucanın dilini atarız, anladın mı? Çabuk hemen şimdi gez dolaş. Sen bir buranın köpeğisin.
Köpeği mi?
Aynı şekilde doğru duydun.
Olamaz arkadaşlar ya. Senin ne haber?
İyi değilim Engincan. İyi değilim, hiç iyi değilim. Her neyse, senin bir planın var mı? Ben burada kalmak istemiyorum. Orada bana çok kötü davranıyorlar. Yağmur'u bile dışarı çıkartmadılar, anladın mı? Yağmur da suçlu.
Yağmur mu? Neyden bahsediyoruz? Bizim Yağmur'dan mı?
Evet Engincan. Aynı şekilde baksana yani buralara. Buranın yani kaçabileceğimiz bir yer yok. Kulelerden bizi izliyorlar, gözetliyorlar.
Doğru söylüyorsun ya senin. Her neyse bakalım. <gasps> Arkadaşlar burada garip garip şeyler var Darkcurse sayısı. Silah var. Bir dakika. Bunları gördün mü?
Evet Engincan, gördüm, bana versene.
Hayır, sana vermeyeceğim bir kere onları, tamam mı? Anladın mı? Sana veremem onları.
Engincan bana vermezsin der söylerim.
Hayır, senin git ya da söyleme ya da ne bileyim istediğin şey yapabilirsin ama bu benim kaçmak için tek kaçış yolum, anladın mı? Senin yani ne bileyim kaçamazsın buradan.
Lütfen Engincan bana ver onları.
Maalesef seni sana bunları vermeyeceğim. Ben o solucan hapisinde kalamam.
Ben bu King Kong hapsinde çok şey yapıyorum sanki Engincan. Bir daha benimle birlikte konuşma. Eğer elim olursa senin yüzünden, tamam mı, anladın mı? <laughs>
Olamaz ya. Sanki arkadaşlar ben derim ona yani buraya gel diye. Yani benimle birlikte hani suçu iş diye. Arkadaşlar suçumuz neydi biliyor musunuz Darkcurse sayısı? Yani ışıklarda, kırmızı ışıklarda geçmekti arkadaşlar. Sakın ama sakın böyle bir şey yapmayın, tamam mı?
Den içeriye 15 dakika sonra King Kong hapishanesine gireceksin. Anladın mı?
Tamam ya, gideceğim Allah Allah. Her neyse, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne söyleyeceksin?
Ben seni gerçekten hiç sevmedim.
Sanki ben sana bayıldım.
Ama sana güzel bir sürprizim var. Söylememi ister misin?
Ne söyleyeceksin?
Sana hop.
Elindeki lan.
Elimdeki ne mi? Al bakalım sana elimdeki neymiş. Gördün mü? Allah'ım yerim ya. Her neyse arkadaşlar şimdi tekrardan gelebilirim. Onun işini bitirdim. Çünkü arkadaşlar yani manyak manyak bakıyordu bana. Her neyse. Beni hapishaneme götürür müsünüz arkadaşlar?
Merhaba, ben Abbas. Arkadaşlar arkadaşım Engin'i kaçırmak için bu hapishaneye geldim. Buradaki hapse girdiğini duydum. Ve arkadaşlar o beni yani zaman ne kadar çok kaçırmıştı biliyor musunuz? Bayağı bir şekilde kaçırmıştı ya. <laughs> Neyse şöyle görmüşsünüz mü arkadaşlar, katman kayasının ucuna kadar geldik. Buradan şöyle kazmaya başlıyorum ve bunların sayesinde evin içerisine gireceğim arkadaşlar. Hapishanesinin içine gireceğim yani. Hapishanenin içine girdikten sonra olaylar daha da çok kolaylaşacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ilerliyorum. Sanırım arkadaşlar şu anda hangi katta? Şöyle bakacağım bakalım. Allah, tamamdır. Şöyle görmüşsünüz birazcık hile yapıyorum ama ve bundan bir şey olacağını düşünmüyorum. Engincan arkadaşlar Abbas seni kurtarmaya geliyor yazın Darkcurse sayısı, tamam mı? Birazdan çünkü onu kurtaracağım. Bu hapisten kaçıracağım. Burada kalmasına izin veremem. Ben iyi bir arkadaşım değil mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepiniz yorumda kalbıracağım.
Bakalım hapishaneye. Adamlarımızdan biri eksik, onu gördün mü daha önce?
Hayır görmedim. Hepiniz aynı olduğunuz için yani anlayamıyorum, anladın mı?
Tamam her neyse, sakın ama sakın bir kargaşa çıkarmaya çalışma.
Şşt, kardeşim duyuyor musun beni?
Abbas sen misin o?
Evet kardeşim, beni tuvaletin içindeyim, görüyor musun beni?
Evet kardeşim. Sen oraya nasıl sığdın?
Kardeşim sığmadım, tuvaletin altındayım şu anda. Borunun dilinden bakıyorum sana. <laughs> Seni kaçırmaya geldim buradan. Al bakalım silahları.
Silah mı? Nasıl öleceksin oradan?
Al kardeşim, birazdan o eline geldiğinde büyüyecek. Al hop, tamam geldi, sığdı mı?
Bakayım şöyle bir Allah.
Ne konuşuyorsun orada kendi kendine?
Tuvalet bozulmuş da.
Tuvalet mi bozulmuş?
Evet kardeşim, tuvalet bozulmuştu. Mermileri doldur.
Tamamdır kardeşim. Diyeceğimi merak etme. Şöyle takıldım arkadaşlar şunları şöyle, tamamdır. Şöyle bunu buraya koyacağım. Abbas teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim. Her neyse, sen yakalanmadan buradan çıkmam lazım.
Tamamdır kardeşim, teşekkür ederim. Ha bu arada Yağmur'la seni de kaçır, tamam mı?
Nerede öbür köy mü sende mi?
Evet kardeşim, King Kong hapishanesinde. Onları da kaçırman lazım, tamam mı?
Tamam tamam, onlara gidiyorum şimdi, hadi merak etme, kazmaya başladım ben.
Tamamdır Abbas. Her neyse. Bir bakabilirsiniz acaba?
Neden Ne oldu, bir şey mi var?
Evet, galiba tuvaletimde bir sorun var yani ya. Kakamı yapacaktım ama sanırım sıkışmış bu tuvaletler, anladınız mı? Yani bozulmuş.
Bir bakayım o zaman. Kaçıl içeriye doğru git bakalım.
Tamam, geri kaçıldım, içeriye doğru gittim.
Arkanda ne saklıyorsun?
Arkamda bir şey saklamıyorum.
Bir şey saklıyorsun.
Hayır, saklamıyorum bir kere. Al bakalım sana. Sen de al bakalım böyle. Sen de al bakalım böyle. Hepinizi öldüreceğim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. İşte Darkcurse sayısı. Hepsini öldürmeyi başardım arkadaşlar. Şöyle şunların şeylerini de toplayalım. Hadi hadi hadi, tamam. Şöyle şunu da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Görmüşsünüz. Bunlar canlı mı lan? Al bakalım sana da. <laughs> Canlı değiller arkadaşlar. Aşağıda maymun var. Al lan sana. Al bakalım şöyle. <gasps> Mermi bitti.
Gel buraya.
Ha, olamaz Darkcurse sayısı. Bana doğru gel arkadaşlar ve kaçmam lazım. Her neyse, nereden gidelim, nereden gidelim? Buradan çıkış yolu yok. Bakalım buradan var mı arkadaşlar? Nereden gideceğimi bilmiyorum Darkcurse sayısı. Şöyle şuraya bakacağım. Aha, merdivenler. Tamamdır. Karşı hapishaneye geçtim Darkcurse sayısı. Buradan arkadaşlar bir çıkış yolu bulmam lazım. Hadi şöyle kapıyı açtım tekrardan. Bakalım. <gasps> İdam odasına geldim. Sanırım bir de bizi idam edecekler Darkcurse sayısı. Ve kaçmayı başardık sanırım.
Engincan, sesimi duyabiliyor musun?
Evet, duyabilirim, merak etmeyin. Aşağı katta mısınız?
Evet Engincan, aşağı kattayız. Sesin geliyor. Buradan kaçacağız, tamam mı?
Merak etmeyin, size yardıma geleceğim, söz veriyorum.
Tamam Engincan, birazcık hızlı olsan gerçekten çok iyi olacak.
Merak etmeyin, elimden olduğunca hızlı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Her neyse, bakalım orada gelenler var mı? Ah, geliyorlar.
Oğlum senin işin bitti bundan sonra, haberin olsun.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, geliyorlar. Her neyse, sizinle birlikte konuşmak istiyorum. Eğer bak bana karşı saldırmaya kalkarsınız, beni şöyle sizi öldürmek zorunda kalırım.
Ne yaparsın?
Şöyle kapıyı açalım arkadaşlar, giremezler boylarından dolayı. <laughs> Tamamdır, şöyle vuracağım arkadaşlar. Her neyse, şöyle tekrardan açtım. Al bakalım sana, al bakalım, aşağıya doğru yollarım şöyle. Gel bakalım sen de. Şunları da arkadaşlar görüm sözü vurdum. <laughs> Aşağıya düştü. Lan Allah, öleceğim. Ah, tamamdır. Her neyse, görümsüz bakıyor bana arkadaşlar. Al bakalım sana böyle. Al bakalım beni aşağıya düşürdüğün için. Yanıyor Darkcurse sayısı. Salak goller, salak King Kong arkadaşlar. Her neyse, başka bir tane daha var mı? Yukarıdan bakıyor arkadaşlar. Al bakalım sana da böyle. Şurada bir tane daha var sanırım. Evet, onu da işini bitirdim.
Kardeşim beni duyuyor musun? Buraya gel.
Aa, Abbas neredesin? Burada mısın?
Hayır kardeşim, dışarıdayım, telleri yırttık, gel buradan çıkacağız bir an önce.
Abbas, kaçmayı başarmışsınız.
Evet kardeşim, senin sayende tüm herkes sana geldi. Ben de görmüş olduğum makasla birlikte bu telleri kestim. Ondan sonra buradaki şeyleri de kırdım kardeşim. Hep beraber de kurtulduk.
Evet Engincan, Abbas sayesinde kurtulduk.
Yani arkadaşlar Abbas sayesinde ama benim de bu önemli payım var, görmüş bir silahla birlikte, anladınız mı? O gorillerin arkadaşlar, sıska gorillerin, King Kong'ların işini bitirdim. Solucanları da öldürdüm.
Gerçekten mi? Vallahi be Engincan, sen gerçekten yani ne bileyim cesur bir insana benziyorsun. <laughs> Evet Engincan, eski sevgilimsin ama gerçekten cesur bir insana benziyorsun yani.
Ne demek istiyorsun?
Hayır Engincan, hiçbir şey demek istemiyorum. Anlam katma yani.
Tamam arkadaşlar, yani neyse kurtulduk ya, siz gerisine bakmayın yani. Her neyse arkadaşlar, başardık. Buradan kaçmayı başardık yani. King Kong hapishanesi. Ondan sonra yani ne bileyim arkadaşlar, solucan hapsi bizi hiçbir zaman durduramayacak. Sizler arkamızda olduğunuz sürece Darkcurse sayısı. Arkadaşlar size video like atın ve kanalımıza açıp tümünü işaretleyin. Bunları yapın ve süreye katılın. Neyse Darkcurse sayısı. O zaman arkadaşlar sol sağ iki çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, solda sağ çıkan tıklayıp ortadan kırmızı bir için. Bunları yapın Darkcurse sayısı. Solda sağ çıkan tıklar mısınız arkadaşlar? Tıkla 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 tıkla. Ve arkadaşlar günde 3 tane video geliyor Darkcurse sayısı. İzlemeyi unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Üçü de birbirinden güzel videolar. Arkadaşlar abone olduktan sonra kanalımıza ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapın arkadaşlar, videolardan ilk siz haberdar olun. Yakında arkadaşlar çok ama çok özel videolar gelecek. Ve arkadaşlar yani bunları kaçırmak istemiyorsunuz. İlk siz izlemek istiyorsunuz arkadaşlar. Ve yani ne bileyim sadece abone olanlara gözükecek videolar da olabilir bunlar. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Herkes arkadaşlar bunları yapsın. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görmüşsünüz, stadyumun ortasındayım. Bu futbol maçı da düzenlenebilir burada aslında ya. Ben <laughs> <laughs> Arkadaşlar her neyse yani ya. Neyse, evime gitsem iyi olacak çünkü birazcık uykum geldi. <laughs>